Seçim takvimi yaklaşmaya başladıkça C H P'liler de ne yapacağını şaşırdılar. Baksanıza, Kemal Kılıçdaroğlu başta olmak üzere bütün C H P avanesi önce idam ettirip sonra arkasından da bu olayı bayram ilan C H P'liler gittiler Adnan Menderes'in kabri önünde el açıp dua ettiler. Ya tövbe estağfurullah, ya bu kadar samimiyetsizlik olmaz. Sonra da fırsat buldukça alıyor eline Kur'an-ı Kerim'i, öpüp başına koyuyor. Ya kardeşim bak, sen o Kur'an-ı Kerim'in içindeki birçok şeye karşısın. Örnek mi? Lut kavmi, yani L G B T'liler. İnsanlar bunlara karşı çıkarken siz onlara destek oluyorsunuz, destek oluyorsunuz. Sonra da utanmadan alıyorsunuz o Kur'an-ı Kerim'i, öpüp başınıza koyuyorsunuz. Ya bu insanlar bunu yer mi? Bu seçmen bunu yer mi? Hiç kusura bakma. Ne yaparsan yap, C H P yüzde yirmi beş bandının üzerine çıkamaz. Çünkü siz bu devletin ağzına tükürdünüz.